İyi günler sevgili arkadaşlar. Leyla'nın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inegöl köfte yapacağız. Buyurun birlikte başlayalım. Köftemiz altı yüz gram yağsız köftelik kıyma. Bir silme tatlı kaşığı karbonatı bir su bardağının içerisine alalım. Üzerine bir yemek kaşığı limon suyu, bunu üzerine dökelim ve bu karbonatın aktifleştiğini göreceğiz. Bu bardağın yarısına kadar su bardağı yarısına kadar su koyalım ve karıştıralım. Karbonatın erimesini sağlayalım. Burada, e, altında dibinde karbonat kalmayacak şekilde, e, karıştıra karıştıra kıymanın üzerine bunu dökelim. Bir beş dakika falan bu kıymayı bu şekilde yoğurduktan sonra bunun üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı, e, pul biber, bir çay kaşığı kimyon, e, ve bir çay bardağı da ekmek içi koyalım. on dakika bu şekilde yoğurmaya devam edelim. Baharatların miktarını artırmayalım arkadaşlar ki baharatlar baskın halde olmasın. Bu köftenin özelliği bu. Bunu yoğurduktan sonra kapaklı bir kabın içerisine alalım. Bir gece bunu bekletelim buzdolabında. Ertesi günü, e, bunun üzerine bir adet kuru soğanı rendeleyelim ve suyunu sıkalım. Soğanın posasını köfte harcımızın üzerine koyalım ve güzelce bunu tekrardan bir beş dakika falan yoğuralım. Yoğrulan harcımızı, e, tezgahımıza bir tane, e, poşet, bu buzdolabı poşet de olabilir, normal bir poşet de olabilir. Kenarlarından açalım. Güzelce poşeti tezgahımıza yayalım. Onun üzerine ha-, köfte harcımızı koyalım. Üzerine bir poşet daha. Bunu üzerine merdane ile istediğimiz inceliğe gelinceye kadar merdane ile hamurumuzu, yani köfte harcımızı inceltelim. Daha sonra bunu ikişer parmak eninde olacak şekilde şeritler halinde keselim bıçak yardımıyla. Ve bunu teflon tavada yağsız bir şekilde kızartalım. Sadece yağı fırçayla sürüyoruz arkadaşlar. Yağ yok. Sadece fırçayla, fırçaya ne kadar yağ gelirse o derece. Sadece bu. Daha sonra köftelerimizi arkalı önlü her yerini kızarttıktan sonra servise hazır. Yanında patates kızartması, salata ile servis yapabiliriz. Afiyet olsun arkadaşlarım.